Arkadaşlar hepinize selamlar. Şimdi öncelikle bu videoyu iPhone on bir ile çekiyorum. Eğer ki almayı düşünenler bu videodan kıyas yapabilirler. Ben de merak ediyorum nasıl olacak bakalım YouTube'a attığımda. İlk kez çekiyorum bunu. Ayrıca e, GoPro'da mesela kendimi görmüyordum. Bunun da kendimi izleyerek video çekebiliyorum. Biraz farklı hissettim şu anda. Sürekli bakasım geliyor. Bugün şöyle Toyota Sandıkçı'dayım. Burada Toyota Corolla Hatchback'i inceleyeceğim. Bütün detaylarına bakacağız. Ben normalde Toyota modellerini sevmem açıkçası, onu söyleyeyim. Biraz yaşça yüksek kesime hitap ediyor. Hatta babam işte sürekli Toyota'yı böyle över, sever. Arıza yapmadığı için hep Toyota almak isterdi. Peki ben izin vermezdim. Ama bu hatchback modeli benim bayağı bir ilgimi çekti. Bayağı bir hoşuma gitti. Bakalım onun bütün detaylarına bakacağız. Passion ve Flame var. Bunlar da Passion en dolusu, Flame orta paket. Bu ikisini de ayrıca kıyaslamış olacağız. Ee, hem de bunları incelemiş olacağız. Bakalım içeride nasıl olacak. Ayrıca görüntü için de ben sizden yorum bekliyorum. Kalitesi hakkında yorumlar yaparsanız sevinirim. Hadi içeride görüşürüz. Bak şimdi geniş açı modunu aldım. iPhone on bir güzel çekiyor ya. İçeride anlayacağız bakalım nasıl çektiğini. Karanlıkta performansından göreceğiz. Evet, karşınızda Toyota Corolla Hatchback. Bu araç hibrit versiyonu. En dolu paket, alabileceğiniz en dolu araç bu. Bu Toyota'larda opsiyon yokmuş arkadaşlar. Bunu sordum, herhangi bir opsiyon ekleyemiyormuşsunuz. Araç hangi pakette geliyorsa o şekilde kalıyormuş. Yani alabileceğiniz en dolu araç bu. Anahtarını size göstereyim. Bildiğiniz Corolla anahtarı. Ya bu arabaya hatchback demeleri, yani Corolla hatchback demeleri güzel olmuş. Eskiden Auris diyorlar diye Auris pek sevilmedi. Yani fazla tutulmadı. Aslında Auris'in tasarımı da çok güzeldi biliyor musunuz? Yani Corolla'dan, Sedan'dan çok daha güzeldi. Bu da aynı şekilde Sedan'dan çok çok daha güzel. Ben Sedan'ı pek beğenmiyorum açıkçası. Ama bak L E D sinyaller koyulmuş. Keşke sinyalleri şöyle yapsalarmış bak. Bunları sinyal olarak da kullansalarmış daha güzel olur. Şimdi başlayalım arabaya. Bu araç bir sekiz hibrit yüz yirmi iki beygir bir motora sahip. En dolu paket bak. Ön tarafta park sensörlerini görüyorsunuz. Ayrıca yan tarafta da park sensörü var. Bu araçta kendi kendine park sistemi var. Farlardan bakmaya başlayalım ama öncelikle bir farları yakayım. Size önce şunu söyleyeceğim. Bak yaklaştım, kendi kendine açtı. Aynaları da aynı şekilde açtı. Abi böyle koltuk yok ya. Bak şu koltuğa bir bakar mısınız? Yani aşırı güzel duruyor koltuk. Bildiğiniz spor koltuk bu ya. Şu böyle girintileri falan. Ben koltuğa aşık oldum. Direkt arabanın yanına geldim, koltuğu gördüm. Efsane koltuk. Şöyle anahtarsız çalışmamız var. Bir yarım kontak yapalım.
Hayalet ekran bu şekilde. Arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Desteklerinize ihtiyacım var. Videolar izleniyor. Abonemiz az. Sizlerle beraber daha güzel videolar çekebileceğiz. Ne kadar abonem fazla olursa o kadar çok e, bayilerin dikkatini çekiyoruz. Bilginiz olsun. O, o yüzden abone istiyorum biraz da. Teşekkür ederim hepinize. Buradan farları açalım. Ya farları açması bu araçlarda burada oluyor. Benim pek hoşuma gitmiyor açıkçası bu. Ayrıca bak otomatik uzun far asistanı varmış, görüyor musunuz? Burada gösteriyor. İçeri gireceğiz. Önce bir dışarıya bakalım da. Şu anahtarı alayım ben buradan. Gözlüğümü de açayım içeriye. Bak şu anda uyarı veriyor. Anahtar içeride yok diye dışarıya ses veriyor. Farları şöyle görebilirsiniz. Gayet güzel bu ledlerin şekli falan çok güzel gözüküyor. Uzaktan kendini gösterir bu araba. Ayrıca farın uzunluğu da çok fazla bak. Neredeyse o panjurlar birleşecek yani. Küçücük panjur kalmış. Far çok büyük. Boyut olarak fazla büyük. Alt tarafta sis farları var. Sis farlarına bakalım. Onlar da beyazdır büyük ihtimalle. Bu tür araçlarda artık beyaz kullanmaları gerekiyor. Çünkü bu arabanın mantığı hibrit olması, yani az yakması. Bunlar da az yakmasına teşvik eden şeyler. L E D daha az enerji tüketir. Bak gene uyarı veriyor. Alt tarafta beyaz sislerimiz de yandı. Şöyle ben size bir görüntü alayım. Ya cidden tasarımı güzel ya. Ayrıca şuradaki tabloyu ben size şöyle yavaş yavaş göstereyim. Siz buradan hepsine bakarsınız. Yakıt konusunda tabii ki bunlarda problem yok. Bunlar dizellerin yerine geldi. Daha önce bir dört D dört D'ler vardı ya, onların yerine bu araçlar geldi. Artık dizel araçlar gelmiyor Toyota'larda. Lastiğimize geldiğimizde lastiklerimiz on yedi inç ama bayağı büyük duruyor, biliyor musunuz? on yedi gibi durmuyor, on sekiz gibi duruyor. iki yüz yirmi beş kırk beş R on yedi bu arabaya yeterli. Yeterli olacak bir lastik var. Yan tarafta hibrit logosunu görüyorsunuz. Bak Toyota'larda şu var ya, bu arabanın rüzgar katsayısını düşürmesi için önemli bir etkenmiş söylediklerine göre. Şu kadar küçük bir parça aracın rüzgar direncini düşürüyormuş. Bak burada kör nokta asistanını görüyorsunuz. Aynalarımız katlanıyor. Size söylediğim gibi. Şu an kapatamayız. İçeride kontak yarım açık ya. Arka stoplar çok güzel bak şimdi. Bu arabanın arkası önünden daha güzel. Şu açıdan bakın. Evet evet arka taraf bomba. Ön taraftan çok çok daha iyi. Ledler böyle ince bir şekilde çekilmiş. Ve pürüzsüz bir şekilde güzel gözüküyor. Arka tarafta hibrit yazısını görüyorsunuz. Büyük bir Toyota amblemi var. Sis farları aynı şekilde L E D burada yanıyor. Corolla yazısıyla beraber arka tarafta güzel bir tasarım oluşturulmuş. Alt taraf siyah bulut bırakılmış. Yani bayağı, bayağı güzel gözüküyor arka taraf. Bilmiyorum siz beğeniyor musunuz? Burada bir geri görüş kamerası var. Bunun kalitesine bakarız içeride. Şuradan açabiliyorsunuz.
Bagajımız yani ne çok aşırı geniş ne de dar. Yeterli bir bagajı var. Ama biraz önce baktım, şu benim hiç hoşuma gitmedi. Biliyorsunuz ben bunu sevmiyorum, bu tarz şeyleri. Abi çok ince ya. Bak şu, şu plastik çok ince yani, böyle olması lazım. Alt tarafta da herhangi bir kaplama yok. Ve yerde yok. Bunun daha kalın bir malzeme, böyle daha tok bir malzeme de yapılması lazımdı. Bagaj genişliği yeterli ama. C segmenti için yeterli bir seviyede. Şöyle indirelim. Bak normalde bazı arabalarda yukarıya kalktığında bu stoplar söner, bundan sönmemiş. Elim hep buraya gidiyor bak. Arkada park sensörleri var. Artık söylememize gerek yok zaten, kendi kendine park sistemi olduğu için. Burada uzun zamandır görmediğim bir anten var. Çoğu arabada yok artık anten. Bu aracı koyulmuş. Tavan simsiyah ve cam tavan komple açılabiliyor. Bu da Toyota'da çok fazla karşılaşmadığımız bir durum. Onu da şimdi açarız. Herhangi dışarıda değineceğim bir şey yok. Gelin bir sunroof açalım. Ne kadar gözüküyor, ne kadar açılıyor bir onu göreyim. Sunroof'un açma tuşu. Bak burada S O S tuşu var. Aa, S O S gelmiş buna. Şuradan sunroof'u açalım. Bu perdesini hareket ettiriyor. Perdesi elektrikli. Zaten perde arkaya kadar gidiyor. Onu çekmeniz mümkün değil. Şu an komple açılıyor. Bir içeriden görünüşüne bakalım. Biraz daha gidiyor mu acaba? Yok, biraz daha açılmadı. Bir dışarıdan bakalım, ondan sonra içeri geçelim. İçeride bütün detaylarına değinelim. Şöyle. Sunroof da güzel açıldı ha. Böyle tam kopacakmış gibi. Gayet güzel gözüküyor. Biraz daha açılabilirdi ama bence. Biraz daha açılsa güzel olurdu. Çünkü bak çok geniş bir yer kalmadı yani. Evet, arka taraftan bunlar. Benzin depomuza bakalım. Açtırmıyor. Acaba bunlar da benzin deposu yine önden mi açılıyor? Eski Toyota'lar da buralardan açılıyordu benzin depoları. <laughs> Buradan açılıyor yine ya. Vallahi. Adamlar vazgeçmiyorlar işte, o geleneklerden vazgeçmiyorlar. Şurada benzin deposunu görüyorsunuz. AdBlue katkısı olmayacağı için hiçbir şekilde yer yok. Sadece küçücük bir benzin deposu yapmışlar. Öyle bir imkan yok çünkü dizel araba, dizel motoru yok. O ön tarafta aynanın orada gördüğümüz çizgiler burada da aynı şekilde mevcut. Spoiler falan böyle yandan görünüşü de güzel. Gelin şimdi içeri geçelim. İçeride bir oturalım bakalım neler var. En dolu araçta neler var. Sonra yan tarafta bak bir, bir tık boşu var. Ona da geçeceğim. Kırmızı. Ama bu arabaya beyaz yakışıyor biliyor musun? Ben normalde hep renkli arabalar yakışır derdim. Ama bu arabada olaylar farklı. Beyaz çok çok daha fazla yakışıyor. Öncelikle şu farlarımızı kapatalım. Aküyü yemeyelim. Evet, bütün camlar tek tıkla açılıp kapanıyor. Sonrasında burada kilit mekanizmalarını görüyorsunuz. Bak şuna bak. Biraz sessiz çalışıyor. Ayna ayarları. Burada elektrikli katlanan aynalarımız var. Tabii ki en dolu donanım olması gerekiyor. Şimdi malzeme kalitesini merak ediyorum. Malzeme kalitesine bakalım. Şu farları kapatmak istiyorum ya. İçerideki aydınlatmayı da yakayım.
Aa, bu oldu mu ya hiç? Sarı olmaz. Hibrit bir arabasın yani. Sarı hiçbir şekilde yakışmaz ve öyle şey led sarısı değil bu. Bildiğiniz eski halojen sarılardan. Şimdi gelin malzeme kalitesine bakalım. Üstler güzel, yumuşak. Böyle etli olmasa da güzel bir yumuşaklığı var. Ayrıca bak buraya deri izlenimi vermek için güzel bir dikiş atmışlar. Bu da gayet güzel. Burada deri var. Bu sefer gerçek deri var. Ve o da çok güzel. Bu bayağı güzel, hem de yumuşacık böyle. Ayrıca şuraya bak göstereyim size. Şu kapı kolunun gelişi, tasarımı süper. Hissiyatı çok güzel. Kapı da bayağı büyük ya. Şaşırtıcı bir şekilde yani kapı aşırı büyük. Fark ettiniz mi? Kapı üstlerine göre daha yumuşak. Oo, buralar deri gibi ya. Ciddi anlamda deri gibi yumuşak. Allah Allah. Dikişleri falan da öyle çok ciddi bir şekilde deri hissiyatı verilmiş. Gayet güzel. Burası da aynı şekilde yumuşacık. Herhangi bir sert malzeme yok. Eski Toyota'lara göre çağ atlamış, öyle söyleyeyim size. Konsol konusunda gelirsek yani bazılarınızın hoşuna gidiyor, bazılarınızın gitmiyor. Ama ben mesela şimdi konsol benim için konsol şekli böyle aşağıya doğru uzanmasıyla oluyor, anladınız mı? Sizi sardığında, kavradığında daha güzel bir hissiyat veriyor. Ya açıkçası pek bu konsol tarzını sevmiyorum. Ama bu kişiden kişiye değişecektir. Anahtar çalışmamız var. Şurada ekranımızı görelim. Bir daha basalım. Yarı hayalet bir ekranımız var. Sol tarafta devir, sağ tarafta işte benzin harareti görebiliyorsunuz. Bak şu anda çalıştı araba. Bu arabanın çalışması bu işte bakın. Şu an frene bastım ve power'a bastım. Bu arabalarda rölanti diye bir şey yok. Hep çalıştığında bu şekilde çalışıyor. Sonrasında hareket ettiğinizde hemen hareketten birkaç kilometre sonra eğer ki pile ihtiyacı varsa açıyor, yoksa bu şekilde devam ediyor. Hibritin olayı bu. Ama bak burada şerit takibi görüyorum. Çarpma önleyiciyi görüyorum. Bunları iptal edebiliyorsunuz. Aynı şekilde burada otomatik far asistanını görüyorum. Far yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Kendi kendine park sistemini görebiliyorum. E S P off'u görebiliyorum. Şunu da ekranları heh, bize göre ayarlayalım. Evet, ekranlar biraz farklı gözüküyor biliyor musun? Bak şu an direksiyon dönüyor. Çünkü araç şu anda çalışıyor. Ekranlar biraz farklı gözüktü bana. Böyle üç boyutlu efekti verilmiş gibi hissettiriyor. Aynen, evet öyle ya. Videolarda böyle çıkmıyor bak. Güzel gözüküyor. Kaliteli ekran ha. Öyle çok kötü değil. Ben videolarda daha kötü gözüküyor. Bak şu an videonu izlediğinizde de aynı şekilde. Ben şu an videonu izlerken daha kötü gözüküyor ama canlı da daha iyi gözüküyor. Hepsini değiştirebiliyorsunuz. Bu şerit takip menüsü. İşte yakıt ortalamalarını görebiliyorsunuz. Ekranlarla ilgili. Bütün o koruma sistemleri, H U D, Head-up display var önünde bak. Head-up display görebiliyor musunuz? Ben görüyorum ama siz de umarım görüyorsunuzdur. Head-up'tan da arabayı takip edebiliyorsunuz. Hiç yoldan gözünüzü ayırmadan. Gösterge ayarları var. Onlara bir bakayım.
Evet. E B on. Mesela bunda e, şey modu var. Direkt elektrikle gitmek istediğinizde o modu alıyorsunuz. Elektrikle gidebiliyor. Pencere açılır, pencere, telefon. Evet, gayet güzel. Ekran kaliteli geldi bana. Ama bunu bir kullanıp anlamak lazım. İşi kullanıp çözmek lazım. Şimdi aracı kapatayım. Yine yarım kontakta kalsın. Kadranlar gayet güzel. Ama ben komple hayalet olmasını isterdim. Daha güzel bir izlenim oluşturuyor o zaman. Şimdi devam edelim. Orta ekranlara bakalım. Burada orta ekrana baktığımızda ya bunu pek açık, açıkçası ben sevemiyorum. Eskiden daha kötüydü. Şimdi yine bir nebze iyileşmiş. Burada uygulamaları görebiliyoruz. Menüden aracın yakıt durumunu görebiliyoruz. Bakın burada pil akülerin seviyesi üç diş kalmış. Yani az kalmış açıkçası. Araba çalıştığı anda hemen kendini doldurmaya başlayacaktır büyük ihtimalle. Buradan aynı şekilde sürüşte akışını da görebiliyorsunuz. Zaten bunları çoğunuz biliyorlardır. Navigasyon sistemi kullanılamıyor. Şu anda şarj kablom yanımda değil. Apple CarPlay'e bakamayacağım. Ancak bu araçta Apple CarPlay var mı? Uygulamalara bakalım. Evet, bu araçta Smart Device Link yani Apple CarPlay bulunuyor. Olması da gerekiyor zaten. Klima sistemi burada. Evet, burada anlatacağım çok fazla bir şey yok. Kablosuz şarj var. Şu an telefon kullanımda olduğu için gösteremiyorum size ama kablosuz şarjı açtığımda böyle içinden bir titreme oluyor ya bak. Bir şey hareket ediyor içinde yani anlayacağınız. Burada koltuk kısımları var. İki tarafta da aynı şekilde koltuk kısımları görüyorsunuz. Yine aynı bak burada yorum, yumuşak bir plastik kullanmışlar. Tamam, dışı sert, burası sert ama buralar yumuşak. Bu da güzel o konuda. Vitesimiz, vites kolumuz seçeceğimiz bu şekilde. Mesela geri görüş kameramız çok kaliteli değil. Vites seçimlerini böyle yapıyorsunuz. Ama ben mesela böyle bir araçta vites seçimlerini tuşlu isterdim. Ya da böyle çevirmeli ya da Honda'nın var ya bir tane seçimli. O daha güzel olabilirdi. Drive modları var. Sport, normal ve Eco modları olarak drive modlarımız bulunuyor. Evet, burada el frenimiz elektrik, tabii ki auto hold var. İki tane bardaklık var. Ya tasarım olarak güzel ya. Yani güncel bir tasarıma hitap ediyor. Kolçağın içine bakarsak kolçağın içinde bir U S B'miz mevcut, bir de çakmaklık var. Bunlar da güzel. Değinirsek koltuklar çok güzel ya şu an. Koltuklar beni acayip sarıyor. Büyük ihtimalle sedanlarda bu şekilde bir koltuk yok. Bir spor bir araba olduğu için biraz daha bunlar değinmiş. Neler var diye bakıyorum. Kapı içlerinde herhangi bir pütür yok. Buraya baktığınızda bu belinizi şişirmeye yarıyor. Şu an belimi şişiriyor. Ama koltuğun genelinde manuel. İşte yüksekliğini falan manuel ayarlıyorsunuz. Bu donanım da elektrikli olabilirdi. Böyle kapatalım aracı. Şimdi arka tarafına bakalım. Kendime göre ayarlayayım. Şu anda evet kendime göre güzel. Bir arkaya bakalım. Tavanı kapatmayalım. Tavanı aç kapat diye uyarıyor bizi.
Evet, arka genişlik biraz dar gözüküyor. bir seksen boyundayım. Böyle tam sınırlarda. Burada bir bardaklık yapılmış. Aynı bu C H R'da vardı bu bardaklık. C H R'dan hatırlıyorum. Evet, arka taraf çok, çok aşırı aşırı geniş değil. Onu söyleyeyim. Ama havalandırma var. Başka bir şey göremiyorum. Kolçağımız var. Bu güzel bir detay. Hatchback'lerde genelde kolçak koymazlar. Şöyle kolçağımı koymuş. Koymuşlar kolçağı ve Toyota'larda şöyle bir durum vardır. Kolçağı indirirsiniz. Direkt yere oturur böyle. Yani hani havada durmaz. Böylece eğik durmanız gerekir. Şöyle eğik durmanız gerekir. Şimdi bunda sabit kalıyor. Bu da güzel. Ya Toyota kalite olarak arttırmış kendini. Biraz dar ama ya. Biraz daha geniş olmasını isterdim. Koltuk, arka koltuk falan dik. Arka taraf biraz dar. Arka taraftan anlatacaklarım böyle. Şimdi hatchback'ten, yani en doluk versiyondan anlatacaklarım bu şekildeydi. Bir de gelin hızlıca yan taraftaki boş versiyona bakalım. Gözlüğümü alayım, iyi kırmamışız. Şöyle yan taraftaki versiyona bakalım. Bak yan tarafındakinin de cam tavanı var aynı şekilde. Arka stopları L E D. Hibrit. Kendi kendine park sistemi yok ama park sensörü de mi yok? Allah Allah, evet park sensörü yok. Flame donanımında park sensörü yok. Çok garip. Olması lazım ya, çok basit bir donanım ya. Hatta ön tarafta bile olması lazım. Jantlar yine aynı. Şöyle ben size uzaktan göstereyim. Allah Allah, ön arka park sensörü yok, çok garip. Farlar L E D'dir diye düşünüyorum, bir bakayım. Evet, anahtarsız çalıştırma var. Bu güzel bir durum. Hemen şöyle yarım kontak yapalım. Bütün farları yakalım, sisleri falan diye. Bir bakalım ne durumda bunların aydınlatma grubu. L E D olmalı ya, evet L E D. Sadece tasarım farkı var. O şu araçtaki böyle şekilli gündüz farları bu araçta kaybolmuş. Sadece ön tarafta ortada böyle bir gündüz farı yapmışlar. Bak şurada sadece burada kalmış. Galiba şunlar da yanıyor. Şeydeyken, gündüzler yanarken, şu an farları yaktığım için gündüzler söner. Bak ben size şuradan donanımlarını da göstereyim. Buradan da bakabilirsiniz. Evet, herhangi bir arka park sensöründen bahsedilmemiş. Yağmur sensörü falan var. Bakalım şerit takip falan var mı bu araçta? Dıştan çok bir farkı yok ama farlar dışında. Ekran, aa, Flame'de de renkli ekran var. Çok iyi. Bu önemli bir detay.
Flame hibrit bu araç tabii ki. Bunda da aynı şekilde renkli ekran var. Otomatik far asistanı var. Bu da çok iyi. Uzunları kendi ayarlıyor. Şerit takip de var. Bak buradan hemen şerit takibini de aç. Bunlar çok iyi bu konuda. Yani park sensörü niye koymamışlar bilmiyorum. Geri görüş kamerası olduğu için koymamışlar büyük ihtimalle. Ama işte şerit takip, park, bu çarpışma önleyici, bunların Flame'de de sunulması mükemmel. Bu hibrit Toyota'lar, Toyota'larda hibritleri dolduruyorlar arkadaşlar. Aynı şey de Corolla'da da geçerli. Corolla'nın Dream'ini alın ama hibrit alın. Onu da aynı şekilde şerit takip olsun, hepsi var. Bak o küçük ince çizgiler bu araçta da devam ediyor. Ayna kapağında da var. Dışarının sesini bayağı bir kesti, onu fark ettim şu anda. Bunun bir yalıtımını merak ediyorum. Aynı şekilde bu koltuklar da güzel ama tabii öbür koltuklar efsane ya. Bunlar da idare eder. Biraz daha yumuşak bunlar ama konforlu. Drive modlarımızı görüyorsunuz. Şöyle renkler değişiyor. Ekranı burada. Akış aynı. Görebiliyorsunuz. Bak onda üç diş akü vardı. Bunda dört diş akü var. Klima sistemimiz aynı. Anahtar çalıştırma aynı. Aa, şarj, kablosuz şarj da var. Evet, <laughs> ses yapıyor ya. Çok garip. Kablosuz şarjın ses niye yapar ki yani? İçinde bir şey çalışıyor yani bildiğiniz. Kolçağımız bu şekilde. Sadece deri malzemeler kayboldu. Onun yerine kumaşlar geldi. Yok ya, Flame de gayet iyi yani. Ciddi ciddi iyi yani. Bunda da sunroof var. Elektrikli perdesi de şöyle açayım. Flame'de alınabilir. Fiyat farkına bakacağım şimdi. Ben bakmadım onlara. Buralarda yine aynı aydınlatmalar olsun. Hepsi var ama sarı kullanılmış olmaz bu ya. L E D'e geçmeniz lazım. Çerçevesiz, neredeyse çerçevesiz sayılacak bir ayna bulunuyor. Böyle. Malzeme kalitesinde herhangi bir fark yok. Öbür araçta baktık mı bilmiyorum. Torpidoya bakalım. Kaplama yok içinde. Ve yani yeterli bir genişliği var. Aşırı büyük değil. Flame'den de anlatacaklarım bunlardı. Farklarını göstermeye çalıştım sizlere. Arka tarafta Flame'in havalandırması var mı? Aa bak, Flame'de arka tarafta havalandırma yok. Onu çalmışlar. Arka tarafta havalandırma yok Flame'de. Ona baktım şimdi. Aynalar katlanıyor. Flame'de de aynalar katlanıyor. Güzel. Yeterince dolu bir araç. Çok bağırıyorsun ya. Tamam, kapattım. Bu sefer kapı. Anahtarı da bu şekilde. Bakalım bak, bu araçta anahtarsız çalıştırma vardı. Evet, bu anahtardan anahtarsız giriş var. Şöyle kapattık. Ben bir de size arkadan göstereyim. Şöyle ikisini karşılaştırın.
Yok, stoplar aynı ya. Hiç fark yok. Beyaz daha güzel ya. Kesinlikle beyaz daha güzel. Hem de kirlenmez yani. Çok güzel gözüküyor beyazı. Fiyatlarına bakmak istiyorum. Bak şimdi bunun fiyatına iki yüz sekiz bin lira istiyorlar. Aynı şekilde bir sekiz hibrit yüz yirmi iki beygir Flame X B E C V T versiyonu. Bunda ise iki yüz yirmi dört bin lira istiyorlar. Evet, tercih size kalmış. Mesela park sensörleri, kendi park, kendi kendine park sistemi geliyor. Farlar değişiyor. Ama farlar çok fark ettiriyor ya. Onu fark ettim. Baksanıza. Bu canavar gibi duruyor. Toyota'dan anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Nasıl buldunuz Corolla H B'yi diğer Leon'la işte. Ya bunun bandı biraz daha Golf'e yaklaşmış, öyle söyleyeyim size. Golf'ün fiyatları da bu şekilde. Leon'la Golf'le kıyasladığınızda sizce nasıl satar? Artık Leon'da Golf'te benzinli araçlar geliyor. Dizeller gelmeyecek. O yüzden belki bunun bir biraz daha şansı artar. Çünkü hibritler daha az yakıyor benzinlilere göre. Özellikle şehir içi kullanımlar da aşırı az yakıyor. Yorumlarınızı merak ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize dikkat edin.